Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Sami ve bugün sizlerle beraber slime videosu çekiyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum efendim. Hadi videoya geçelim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi elimde bir vıcık vıcık böyle kamerayı da göstereyim, böyle bir slime'ımız var böyle. O slime'ı sıkacağız. Stresimizi atacağız. Bu sırada Bu sırada slime <laughs> sıkacağız yine. Ondan sonra videoyu da bitireceğiz. Verimli bir video olmasını istiyorum. Bu yüzden like atıp bakın lütfen, yani yüz kırk dört kişi izliyor anasını. Hiçbiri de abone olmuyor ha. Hiçbiri. Her neyse, abone olursanız sevinirim. Şimdi hadi videoya geçelim. Şöyle başlayalım. Ses duyuyorsunuzdur. Şuna bakın şuna. Bakın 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 şöyle yapacağınız. Hop, şimdi bekleyin. Azıcık. Az sonra ne olacak şimdi? Hazır mısınız? Geliyor. Gittikçe uzuyor, fark ediyor musunuz? Hazır mısınız? Bakın uzuyor. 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 Uy. Şimdi onları dola, dolayacağız. Böyle alacağız o şeyleri. Böyle al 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 al. Hüngür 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 hüngür. Sonra şöyle tutacağız. Kırt diye kıracağız onu. Şu ucunu da göstereyim. Hiç rahatlatıcı değil. Hop, o zaman tepeye takıp böyle daha rahatlatıcı. Şöyle. <laughs> Şöyle. Bakın şimdi bakın. Şöyle yapacağınız. Tutuyorsunuz ya. Bastıracaksınız bakın. Nasıl tekrar önden alıp bir daha bastıracaksınız. Önde bir şey çıkacak. Oradan dolayı kıvırıp, oradan dolayı mı? Oradan kıvırıp şöyle bir şekil yarattıktan sonra şuraya çekeceksiniz. Çekilmiş taraftan birkaç biraz çektikten sonra kapatacaksınız. Böyle katlayacaksınız. Böyle yapacaksınız. Ondan sonra şöyle Salacaksınız. Azar azar düşüyor. Ondan sonra gittikçe de düşmesi efendim hızlı hız, hızlanıyor. Bekliyoruz. Ve düştü efendim slime. Zaten bu kadar bence yeter. Yani <laughs> sıkmıştır sizde. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi like atıp bak gerçekten söylüyorum. Sizin tek yapacağınız şey bir klik yapmak. Belki de böyle bir ekrana tıklamak. Bak şöyle. Tap, tap, tap. Tıklamak, sadece bunu yapacaksınız. Hadi koçum, göreyim seni. O zaman böyle başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.